Salak ya. Nereden aklına gelmiş ki? Bakar mısın? Süpermen'e bıyık çizmiş.
Sevdiysen senin olsun.
Olur vallahi. Okuyayım geri veririm.
Yok bunları demiyoruz canım.
Çok adisin. Gerçekten çok adisin. Al götür. İstemiyorum.
Sende ne oluyor bakayım anlat.
Nasıl ne oluyor?
E sende ne oluyor bir anlayayım da ondakini ona göre karar vereceğim.
Orada ne oluyor? Siz bir şey konuştunuz. Ne konuştunuz Yağmur?
Ben atmosferden anladım.
Kesin bir şey konuştunuz. Söyler misin? Bak yapma şunu.
Hiç söyleyemem. Sürprizi bozamam valla.
Ne sürprizi?
Bir şey söyleyeceğim. Şu yandaki yanık ev onun evi miymiş?
Sen biliyor musun karısını falan?
M K C anlattı. Üf, ay ben de Şile'de adama evlenir misin, evlenince anlarsın falan gibi boş boş konuştum. Sonra bir utandım ki sorma yani. Şimdi bu her sabah çıkınca burayı mı görüyor?
Kendini cezalandırır gibi. Çok zor değil mi? Her gün bu acıyla yüzleşmek.
İşte unutursa hatırasına ihanet edeceğini düşünüyor.
Yağmur böyle yaşanmaz.
Ben ağır ceza avukatlığı yapmıştım ya. Orada anladım işte suçluluk duygusu nasıl bir şey. Unutmuyorlar ya.
Ha, geldik.
Alo. Lan ne yanmış gibi araysın? Açma yürük da.
Vallahi teyzeciğim sesin çıkmıyor. Bak söz verdin. Yani yan çizersen ben anlamam. Büyük mercileri derdini anlatırsın sen.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Ne var mahallede bir şey oluyor mu?
Makyaj ediyorum.
Allah Allah, sence hala gerek var mı? Yani bana sorarsan yok.
Terbiyesiz. Sana mı soracağım?
Düğünden haber var mı? Düğünden.
Kınaya gidiyorum şimdi. Apar topar çağırdılar. Demek ki bugün yarın da düğünde.
Tamam bak kulağım sende, eğer bir şey çıkarsa hemen bana haber veriyorsun.
Sen benim uşağı uzman çavuş edeceksin de.
Ha, yapacağız dedik ya.
Tamam kapat haydi kapat. Rimelim akmadan gideyim.
Baba, kimin düğününe gideceksin?
Bir arkadaşın.
Biz de gelecek miyiz?
Aa, sen düğün seviyor muydun?
Aslında hiç sevmiyorum. Herkes ıslak ıslak öpüyor.
Ee?
Annemle sen bir tek düğünlerde dans ediyorsunuz.
Hadi. Hadi gel. Hadi bakalım örümcek adam. Gel. Cumartesi görüşeceğiz.
Nasıl? Düğüne gitmeye vaktim var. Annemi görmeye yok mu?
Ya tamam zaten yarın geleceğim. O zaman görürüm anneni.
Yok evde.
Ha, halan da birazdan gelir şimdi.
Soğuk. Anahtar vardı sende. İçeri girelim.
Peki girmesek de arabaya geçsek?
Ya.
Tamam tamam tamam. Gel. Gel.
Açmaz o.
Yani girmeye çalışmıyordum. Kaan üşüdü diye bir deneyeyim dedim.
Hemen çıkar üstünü. Islanmış.
Demek kilidi değiştirdin ha?
Sen istedin. Kaan'a nasıl söyleyeceğiz?
Vallahi ben bir şeyler söyledim ama sen sonuçta iyi bir annesin. O yüzden eminim yıkıp dökmeden gayet güzel anlatırsın ona. Tamam. Haydi görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.